1 kilo çiriş otundan iki çeşit yemek yaptım arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Yoğurtlu yemeği ve yumurtalı kavurması arkadaşlar. Ayıklamasını nasıl yapıyoruz? Aynı taze soğanın hani bir üst tarafını kapartırız ya, şurasını, zarını. Bunu buradan alıyoruz. Şöyle koyduk. Şu hemen şu kadarcık yerini de şöyle kesiyorum. Ve saplarında sarı yerleri var, bakın onları, uçlarını, bozuk olan yerlerini kesiyorum. Bunun kökleri, sonra içi biraz yumuşak bunun. Daha köküne yakın olan yerleri eczacılıkta da kullanılıyor arkadaşlar. Çiriş otunu ayıkladık ki hani hepsinden çıkarttık dış kabuklarını ve şöyle kalmasın araları. Mutlaka tek tek böyle ayırın arkadaşlar. Ve bütün olarak doğramadan önce yıkarsanız hem kesilince çok vitaminleri suya akmaz kesildiği için, hem de bu içleri çok daha iyi temizlenir. Yapraklarımı aldığımda süzgecime şöyle ufak ufak doğruyorum. Siz bunu sebze tahta, kesme tahtasında da yapabilirsiniz. Ben artık yılların alışkanlığı, pratik. Ben vallahi genellikle her şeyi böyle elimle yapıyorum arkadaşlar. 1 kilo çiriş otumuz vardı. 2 baş soğan ve bir miktar arzunuza göre zeytinyağı koyacağım. Ben salça koymuyorum arkadaşlar. İsterseniz salçalı yapın. Ben hem yoğurtlu kavurmasını alacağım hem de yumurtalısını yapacağım. İkisini de aynı şekilde başlayarak göstereceğim. Hemen soğanlarımı yemeklik doğrar gibi koyup ocağıma koyuyorum. Soğanlarımız iyice kavrulup karamelize olduktan sonra hemen çiriş otumuzu döküyorum arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatıp 7-8 dakika biraz kendi suyunu salmasını bekleyeceğim. Bir taraftan karıştıraraktan bir taraftan da size faydalarından bahsetmek istiyorum. Çiriş otumuz basur tedavisinde kullanılıyor. C vitamini bol olduğu için de bağışıklık sistemini arttırıyor, kansere iyi geliyor, kanserli hücreleri öldürmede yardımcı.
Adet sektürücü özelliği vardı. Kadınlardaki vajinal akıntılara karşı da iyi geliyordu arkadaşlar. Saç kıran tedavisinde kullanılıyor. İdrar sökücü özelliği var. Nasıl yapmamız gerektiğini de kürleri hemen yukarıda linkini size atacağım. Onun videosunu da çektim. Lütfen onu da izleyin. Emziren kadınların sütünü arttırıyor. İdrar yolu enfeksiyonlarının daha hızlı iyileşmesini sağlıyor. Beyaz kan hücrelerini de arttırıyor. Vücuttaki mikropları öldürüyor. Doğal bir ağrı kesici olduğu için de romatizmal ağrıları geçiriyordu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeğimin bir kısmını tabağıma aldım. Şöyle ellerimle güzelce mayaladım. Yoğurdumdan da kenarına koydum. Bir kısmını bu şekilde tüketeceğiz. Siz yoğurtsuz üzerine limon sıkarak da salata gibi, normal pırasa yemeği gibi de bunu yiyebilirsiniz arkadaşlar. Biz yoğurtlusunu tercih ediyoruz. Hemen şöyle yana kaydırıyorum. Bu kalanına da çift sarılıydı benim. 2 taneydi yumurtam. Hemen 2 tane yumurtayı kırdım. Şimdi bu şekilde hemen bunu 5 dakika kadar daha pişireceğim arkadaşlar. Çiriş otundan yaptığımız yemeklerimizin sonuna geldik. Bu da yumurtalı kavurması. Bunun üzerine ben bir miktar da karabiber serpiyorum arkadaşlar. Çok daha lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin diyorum. Yapanların ellerine sağlık, yiyenlere de afiyetler olsun, şifa olsun diyorum. Her zamanki gibi sağlıkla kalın, mutlu kalın, sevinçle kalın.